Efendim iyi akşamlar. Bu gece Olacak O Kadar stüdyoları deprem konusunun uzmanlarını ağırlayacak ve hep birlikte Marmara'da ne olacak evet, tartışacaklar. Ayrıca değerli hocalarımızın yanı sıra İstanbullu vatandaşlarımız da halkın merak ettiği soruları profesörlerimize sorabilecek. Hoş geldiniz efendim. Hoş, Hoş bulduk efendim. Değerli izleyicilerimiz, ben ilk sözü Avrasya Yer Bilimleri Profesörü Sayın Nurullah Keçili'ye vermek istiyorum. Sayın hocam, sizce Marmara'da bir deprem riski var mı?
Var.
Peki İstanbul hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim İstanbul Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan güzel bir kentimizdir. Ee, hava kirliliği ve trafik yoğunluğuyla ünlüdür.
Efendim, sormak istediğim şey şu. Acaba depremden İstanbul hasar görür mü?
Of! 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 Of!
Ne oldu hocam? Bir derdiniz mi var? Ay sonumuz ne olacak?
Vallahi nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ben diyeyim bir milyon, siz deyin beş milyon. Eksi olacak bunlar. Yani zayi olacak.
Telef olacağız, telef.
Durun efendim, durun, lütfen panik yapmayın. Sayın Profesör Abdullah çok bilir. Şimdi aynı suali size sorsak.
Efendim ben sualinizi halkın da çok rahat bir şekilde anlayabileceği bir biçimde yanıtlamak istiyorum.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Burada görüldüğü gibi Arap levhası tarafından ötelenen Kuzey Anadolu fay zonunda oluşan enerji birikimi doğrultu atımlı bir kırılmayla Hersek deltasına kadar enerji açığa çıkartmıştır. Moment ivmesi düşük fakat aletsel büyüklüğü yedi nokta dört olarak saptanan hareketin yarattığı sismik boşluklar tam saptanan, saptanan, sap, saptanamamakla birlikte tam saptanamamakla birlikte düşey kıvrımlara, kırılmalara e, yol açmayacaktır. Sanırım gayet net bir şekilde anladınız.
E bunda anlaşılmayacak ne var? E tüm İstanbullular Oxford mezunu oldukları için rahat rahat anlamışlardır.
Hocam ne diyor buradan karısı?
Efendim biraz daha net anlatır mısınız?
Efendim ben size şimdi bunu en baştan, en baştan, en baştan, en baştan, en baştan anlatacağım. Çünkü siz anlamadı, kimse anlamadı. Onların hiçbiri anlamadı. Ben şimdi bunu en, en baştan anlatacağım. Şimdi bak, bak şu, ne işte bu? Yerde aldığım kadar grafikleri açamıyorum. Yerde al, yerde al, yerde al. Şimdi dünya çok eskiden ateşten bir toptu. Sen anlamadın, anlamamış gibi bakıyorsun. Şimdi dünya ateşten bir toptu. Ee, döne döne soğudu. A- anladın mı? Soğudu, soğudu. Heh.
Yok efendim, o kadar geriye gitmeye gerek yok. En başından anlatmasanız da olur.
O zaman ben diğer grafiği alıyorum. Diğer grafiği alıyorum hocam. Ben kusura bakmayın, sizin uçağın kalacak. Sen şunları tut, yok tutma, ben de dursun. Geri vermezsin sen şimdi bunu. Şimdi efendim bu grafikte de görüldüğü gibi, bu grafikte görüldüğü gibi buradaki etkin florür etkisi e, diş etlerini e, besliyor ve dolayısıyla buradaki mavi çizgiyle belirtilmiş olan e, florür...
Ne diyorsunuz efendim?
Pardon, e, yanlış e, grafik şey oldu, e, karıştı galiba. Çünkü artık biliyorsunuz temizlik ürünleri de e, üniversitelerde onaylanıyor biliyorsunuz. Hocam burada o, o karışmış benimkine, benimki şeyinkine karışmış.
Ben sizden çok yalın, çok sade anlatmanızı istiyorum. İstanbul'da deprem olursa ne olur?
An, an, anlatacağım, anlatacağım. An, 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 anlatacağım. Şimdi bak bu adam, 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 adam. Şimdi bu adam zangır zangır Olacak. Çok zangırdayacak bana. Çok zangırdayacak. Ama uf olmayacak. Yani bu bölgelerde deprem olmayacak. Bu bölgelerde deprem olmayacak.
Ben bu görüşte değilim.
Ne zaman aynı görüşte oldular ki zaten?
Size söz vermedim efendim.
Zaten maşallah bu tip programlarda vatandaşı hiç konuşturmuyorsunuz.
Buyurun hocam, siz konuşun.
Bir kere İstanbul'da kesinlikle büyük bir deprem olacak.
Nasıl yani, sen benim söylediklerime katılmıyor musun?
Katılıyorum. Gülmekten katılıyorum. <laughs> Bir kere tezinizin hiçbir bilimsel dayanağı yok. <laughs>
Ulan o kadar hıcır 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 hıcır. Saydık ya, gösterdik ya, daha ne istiyorsun? Gösterdik ya, saydık.
Senin o grafiklerini yemek yerken gazete diye sererim masaya ben be. <laughs>
Sen şimdi yıkımı yüksek şiddetli bir tokadı hak ettin. Sen niye baktın? Sen de canın çekti.
Aa,
Sen kime vuruyorsun ben?
Allah rica ederim efendim, böyle bir dakika vurmayın rica ederim. Sayın profesörler, sayın doktorlar. Vurma kardeşim, niye vuruyorsun? Al yapma buradan böyle.
Hayvan herif.
Bir dakika, hayır.
Utanmaz herif.
Hayır olmaz. Köpek. Hadi biraz öne doğru.
Şu profesörlerin haline bakın.
Bunlar güreş profesörü.
Olacak.
Olmayacak.
Olacak.
Olmayacak.
Olacak ulan.
Olmayacak ulan.
Olacak ulan.
Olmayacak lan.
Olacak ulan.
Aa, ne yaptınız beyefendi?
Şu hale bak.
Sayın seyirciler, şimdi M T A'dan bir yetkiliye bağlanıyoruz. Sayın yetkili, siz ah sismik birle bütün Marmara'yı dolaştınız. Bize neler söyleyeceksiniz?
Ee, iyi akşamlar efendim. Ee, öncelikle İstanbullulara çok büyük bir müjdem var.
Hayırlı bir haberdir inşallah.
Çok hayır efendim, çok hayır, müjdeler olsun. Tespitlerimize göre Marmara'da bu yıl çok palamut var. Yani bol palamut, ucuz balık. Ne güzel değil mi efendim? Çok sevinin.
Ulan ben de ne sandım ha?
Palamut'un hamsinin sırası değil efendim. Bize faylardan haber verin.
Neylerden efendim? Ha?
Fay hatlarından. Fay, fay, fay.
Ha, siz şey diyorsunuz, hani deprem oluyor böyle, bir şeyler kırılıyor falan, anladım.
Evet efendim, evet.
Ee, e, biz oralara pek bakamadık. Ee, yani şey oldu, e, gemide isyan çıktı. E, motorlar da bozuldu, elektrikler de kesildi. Yani çalışamadık. Ya.
Hocam size zahmet şu hanımefendiyi de bir döver misiniz?
Yo, öyle demeyin. Bildiğimiz şeyler de var. Elimizdeki verilerden Marmara'ya ilişkin pek çok şey tespit ettik. Mesela deniz suyu tuzlu çıktı. Mehtaplı gecelerde yakomoz var.
Devlet bu konuda ne önlem alıyor efendim, onu merak ediyoruz.
İyi devlet lafının üstüne gelir efendim. Bakın öbür stüdyomuzda Devlet Bakanı Saadettin Çiçek var. Buyurun Sayın Çiçek.
Sesim geliyor mu?
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Efendim niye öyle ileri geri konuşarak halkı galeyana getiriyorsunuz? Merak buyurmayınız. Devlet gerekeni yapmıştır. Dış mihraklardan kaynaklandığını sandığımız fay hattının öyle diplerden diplerden memleketi yarmak suretiyle ikiye ayırması ve halkı galeyana getirmesi hasebiyle söz konusu fayı Bakanlar Kurulu kararıyla Marmara Denizi'nin altmış kilometre güneyine atadık. Eh, ne mutlu Türk'üm diyene.
Oradan da etkilemez mi efendim?
Hele bir etkilesin. Vallahi onu ta Bağdat'a sürdürürüz. E, vatandaşlar gönül rahatlığıyla evlerine gitsinler, otursunlar.
Yani tehlike geçti mi Sayın Bakanım?
Geçti efendim, geçti. Rüzgar gibi geçti. Bir öptük geçti gitti. E zaten sayın profesörlerimiz de bir çalışma daha yaparlarsa bu fayın artık gittiğini göreceklerdir. Görün, görün.
Evet efendim, bu değerli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, şimdi de diğer stüdyomuzda Kandilli'den Profesör Kaşıkara var. Buyurun hocam.
Efendim bir muştum var ola, bir de baktık ki Marmara'ya ne gördük?
Ne gördünüz efendim? Ne olmuş?
O adaların güneyinden geçen fay hattının hattı değişmemiş mi? O hat hatta gitmiş. Rahat olunuz efendim, korkmayınız. Gün bugündür. Şenlik ateşleri yakılsın. El ele tutuşulup danslar edilsin.
Ah ne iyi oldu. Olmayacak felaket. Çok sevindik.
Evet.
Ben demiştim size. Demin vurmuştum ya. Öpeyim de geçsin. Gel.
Öp bakalım, öp. Evet. Bugün en mutlu gün. Hepimize kutlu olsun.
Ya.
Olmayacak. Felaket olmayacak. Olmayacak. Olmayacak.